Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, kardeşimin fikri olan sizlerle ve kardeşim ben kardeşimin arkadaşıyla birlikte e, görmüş olduğunuz gibi e, kardeşimin fikri olan gemi yarışını yapacağız. E, şimdi arkadaşlar siz de, sizlerle siz de bildiğiniz gibi e, hava yağmurlu ve e, hava yağmurlu ama bugün güneşli. E, hava yağmurlu olduğu için her yerde su birikintileri var. Biz e, kardeşimle böyle bir video çekelim dedik. Ee, biz de e, öyle çekeceğiz. Arkadaşlar benim oyuncu üç, kardeşiminki oyuncu iki, e, kardeşimin arkadaşınınki de bakalım şöyle oyuncu bir.
Oyuncu iki.
E, şimdi gemilerimizi böyle buraya koyacağız. Koyalım. Ben de koydum. Şimdi arkadaşlar şöyle biraz ittirelim. Küçük bir destek. Küçük. Arkadaşlar hava rüzgarlı olmadığından dolayı gitmiyor. Gitmiyor. Buraya gelin. Arkadaşlar batıyoruz. Neyse. Benim gemim hangisi ya? Bu değil. Aha bu benimki.
Bu da benimki.
Bay
Yo yo o, o benimki.
Oyuncu iki benim. Oyuncu iki. Bu da benim.
Şöyle ittireceğim. Aha gitti. Şöyle hafif hafif dalgalar yapalım ayağımla.
Abi benimki battı.
Kardeşim kendikini uzağa attı. Biz de atalım. Uhu. Gidiyorlar arkadaşlar. En öndeki benimki. Suyun içine girmeyin, batacaksınız.
Abi ben kazandım.
Aha kardeşim attı. Nereye gitti? Dur benimki hangisi? Aha benimki burada. Ben de atayım. Aha gitti. Benimki de oraya gitti arkadaşlar. Arkadaşlar hava rüzgarlı olmadığından dolayı e, gemiler gitmiyor.
Boş ver.
<laughs> O yüzden biz de ayağımızla ittiriyoruz ve e, elle atıyoruz. Neyse arkadaşlar, e, bu serinin <laughs> devamını gelmesini istiyorsanız e, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. E, hoşça kalın.
Ciddi misin?